Şükrü Başkan geliyor.
Hoş geldiniz başkanım.
Öncelikle merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Beni buraya çağırdınız. Ve tabii ki de konuşma yapacakmışım. Seve seve yaparım.
Evet hocam istiyorsanız başlayalım.
Spor için. Evet, başlayalım hemen.
Galip e, takıma gelmiyor. Ne, neler düşünüyorsun?
Ya Galip biz kavga yaptılar Ali, Ali ile. Stoper Ali'mizle yani biliyorsunuz.
Arkadaşlar geri döndüm bu arada.
Arkadaşlar Ali de dedi ki ben geleceğim Şükrü, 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 yani Şükrü Başkan dedi. Yani abi diyordu ben yani o madde düşündüm. Şükrü Başkan dedi. Ben de tamam dedim gel Ali dedim. Kadi dedi ki Ali gelirse ben gelmem dedi. Ben de bu durumdan sinirlendim. Dedim ki Galip gelmeyeceksin gel dedim. Takımdan da kovmam dedim. Dedim yani, yani elbet bir gün geleceksin dedim bu takıma dedim.
Evet bu kadar mı hocam?
E, bu kadar yani. Sen
En sevdiğiniz oyuncular ne? Kim? Bu takımda.
mevki göre mi yoksa yani tek bir tane mi?
Yani şey. Evet. Hı hı.
E, şimdi yani en sevdiğim oyuncu toplu önemli pardon. En sevdiğim oyuncu benim doğru söylemek gerekirse Adem Berk. Herkes niye niye diyecek? Mesela Osman da iyi ama Kerime daha iyi Adem Berk'ten. Osman daha iyi. Mesela Harun daha iyi ama abi Adem Berk şimdi herkesten hızlı mesela. Osman'dan hızlı. Kerim Efe'den hızlı. Harun'dan hızlı. Harun kaleci de Harun. Harun Yavuz'un bilmiyorum.
Yusuf'tan hızlı.
Yusuf da, Yusuf da iyiydi ama ben Adem'i daha çok seviyorum. Bunları da belirtmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet Osman hocam sizin en sevdiğiniz oyuncu kim bu takımdan?
Benim en sevdiğim oyuncu aynı Adem Bey. Çünkü hızı harika. Hızlı oyuncular lazım bize. Yani hepimizden hızlı. Benden bile hızlı. Kerim'den bile hızlı. Yusuf'tan bile hızlı. Herkesten hızlı yani. Adem Bey'i severiz.
Hocam bir ara Osman Nuri adlı bir oyuncuyu transfer etmiştiniz bu takıma ama hala hiçbir maça ve antrenmana gelmiyor.
Ya arkadaşlar Osman Nuri bizim yedek forvetimiz. Bunu da bilin yani. Osman Nuri'yi biz mesela, mesela örnek verdiğim mesela örnek vereyim size. Mesela Kerim'e gelmedi. Ama Osman Nuri geldi. Osman Nuri oynayacak. Mesela Yusuf var onun, onun ilk 11'i. Mesela Yusuf ilk 11. Onun yedi Osman Nuri. Adem Bek'le şeyin Adem hayır Yusuf bir dakika pardon. Pardon. Adem Bek ilk 11. Yusuf yedek. Osman Nuri kadro dışı. Yani bu hesaplayın yani.
Hocam e, bir daha ne zaman e, başka bir takımla maçımız var?
Ee, hafta sonları maçlarımız devam etmek devam edecek. Tabii ligimizde şu an ikinci yani neredeyse bir aramızda birinciyle bir puan var. İnşallah yani o birinciyle geçerek şampiyon olacağız ve kupamızı elimize getireceğiz. İnşallah.
Sizce Palabıyıklar bizi hileyle mi yeniyor yoksa hakkıyla mı yeniyor?
Bence ilerliyorlar çünkü yani deve deve uzun uzun adamlar getirip de buraya maça gelip de e, pardon.
Gönderme olsun bu arada.
Evet. Maça gelip de burada bir bu adamlarla mesela biz yani o gün o gün Osman yoktu yani Osman hocamız. Kerim hocamız yoktu. Ha, mesela biz Harun'la Yusuf'a göstermiyorum ama biz 3 kişiydik. Yusuf zaten o adamlara karşı oynayamadı. Adamlar zıpladığı için de yani Harun sana gördü kolları falan. Harun sana geçmiş olsun buradan.
Tamam hocam.
Tekrardan. Bu yani hileler orada elenenler bence yani. Bayağı bir hile vardı.
Bir dahaki maçımızda şey e, kendi yani tam kadromuzu açacak mıyız?
İnşallah yani çıkacağız şeye geldim de arkadaşlar özür dilerim. İnşallah çıkıyor zaten. Mesela geçenki Ayıldız maçında 20-15 biten maçta tüm az kadroyduk. Hiç oyuncu eksik, eksikti ama yani az, az kadroyduk. Yedeklerimiz yok sadece.
Ya sadece ben yoktum bir de.
Evet Harun yoktu. Aa, hiç böyle konuşan Harun ne diyeyim. Galip yoktu. Kaleci, kaleci olarak ben geçtim arkadaşlar. Kalede de iyiydim ben. Yani 20 15 gol yedim. Osman güzel defans yaptı.
Hocam ilk 11'e kim geçecek e, yarışmasını tekrardan yapacak mısınız?
Düşünüyorum ama bunu ben tüm mevkilere göre yapacağım. Her mevkiye göre. Her, yani ilk 11 değil bu.
Tamam.
Bu kaleciler arasında ilk 11 yapacağım. Ama öbür oyunculara vs'si VS'de yani kim daha iyi. Onu yapacağım. Yani Osman sorun.
Hocam şey e, takım arasında antrenman maçı yapmayı düşünüyor musunuz?
İnşallah da ya ya bugün ya da yarın gelecek. Onu da size söyleyeyim.
Hı hı, tamam hocam. Evet hocam istiyorsanız bitirelim.
Ha, tamam konu bu kadar mıydı? Teşekkür ederiz. Bize geldiği için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Allah'a emanet olun.
Herkesin bayramı mübarek olsun.